Aa, sende de mi o var?
Hani bedava veriyorlardı ya, herkese dağıtıyorlardı büyü yapmasın diye.
Hayır hayır, o değil. Onda da Flying Gedo varmış şeyde.
Baba.
Oyunu kapattı.
Ne oldu ya? Bug oldu herhalde.
Oyunu kapattı. Bir daha girecek herhalde.
Sizi gruba çekeyim, öyle konuşalım. Yani şey, PlayStation grubuna. Şu anda yayına ses unuttum. Tamam. Üçlü gireceğiz. Rüzgar gelmezse üçlü gireceğiz. Hayır yapma. Aleykümselam. Aleykümselam.
Bir de rüzgar gelene kadar kreatif girelim.
Yayına birisi gelmiş. Selamünaleyküm diyor. Acaba kim hiç bilmiyorum. Kesinlikle kardeşim olamaz ama. Çünkü o şaka yapıyorum ya. Of, kardeşim.
Hazır versene Arda.
Ne?
Çok güzel bir şey. Biraz hazır ver, çok güzel bir şey açtım.
Oğlum ben maçtayım şu anda.
Arda lobide.
Hayır, ben maçtayım şu anda, bağlanıyor diyor. Abi bug oluyor ya. Rüzgar çıktı oyunu kapattı diye bir bug oldu.
Sen ne maçta değilim?
Ben çıkıyorum, dur. Bekle. Mete şey yazsana, yayın Ege'nin falan sesi gidiyor mu yayına?
Aleykümselam.
Neden ayrılıyorsunuz oğlum? Gruba davet ediyorum. Ege'nin sesi geliyor demiş.
Biraz hazır ver.
Tamam. Kanka
Biraz hazır ver, çok güzel bir şey açtım.
kreatif mi giriyoruz?
Rüzgar gelene kadar.
Şey, tek atanlar da girebiliriz.
Bak.
Box mu atalım?
Ya bu ne lan? Sen bunu mu aldın?
Ne? Aa, bende vardı evet. Yani vardı dediğim DC şeyde ilk geldiği zaman 300 papel vardı bende.
Mete'de de 300 papel var. O da bana şimdi dans atacak hediye olarak. Öyle bir tane DC dansı atacak. Şu dans şey hareketleri. Ninja hareketleri öyle bir şey. Aynı takıma gireriz. Kanka da ölebiliriz.
Yok ya. Bende Harley Quinn falan da var.
Harley Quinn halli olsun o zaman.
Dur dur, gitme gitme. Gitme. Adamlar oha sadece tarıyor lan bu.
Bak bunlar taktik yapıyorlar.
Ben duvar tutamadım. Adam öyle bir tarıyor.
Of çok güzel vurdu lan adam.
Lan. Tabii yavaş gel.
Lan build atamıyorum.
Ne? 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 Oh! Oh! Burası ne bro? Eğimim kaydı lan. Bir an çok kötü eğimim kaydı.
Sen öldün mü?
33 vurdu ya.
Lan vurdum ama ben ona. Mete vurdum ona, sen de biliyorsun, gördün.
Alttan vurdu.
Gördün abi, vurdum ben ona. Nasıl ya?
Benim eğimim kaymasa iki tane boşa sıktım lan adam dibimdeyken.
Ah. Oğlum ayrılmayacağız birbirimizden, biliyor musun?
Aga biri uzaktan tarıyor, biri de direkt dibimize giriyor.
Bak yakına giriyor. Güzel taktik ama işte biz taktik yapmadık ki. Vurmadı. Ne? Ne?
Lan!
Yardım.
Bir yapayım. 116 yedim. 116.
Ne? Yapma ya.
Lan eğim, eğim, eğim Allah. <laughs> Eğim koymadı.
Adamlar iyi oynuyorlar ya. Bizim bunlara karşı şansımız bile yok. Ama taktik yapıyorlar. İkimiz de tarayalım mı onları?
Tamam. Çıkanın altını kıralım da öbür uzaktan tarayacağı için. Bak sen uzaktan tarayanla aim fight'ına gir. Benim aim'im senden daha kötü. Ben de yakındakinin altını kırayım.
Abi crack'im ya yine. 1 HP.
Ben 116 vuruyorum, 116 yiyorum ya. Ya bu sıfır ping aga, ben aynı anda vuruyoruz. Bu adam iki daha önce vuruyor.
Çıkan mı?
Yok ya, boş ver.
Oğlum adamlardan fark yiyor o zaman.
Alayım. Boş ver oğlum ya.
Rezil. Oğlum bir de yayındayız. Yayında rezil olacağımıza gidelim bence. Çiftli falan oynayalım.
Tamam, bir maç daha girelim. Sonra çıkalım. Ya da şimdi çıkalım, bundan bir tur daha girelim. Başka adamlarla girelim. Ne oldu lan, altın kırıldı mı? He?
Ben dead. İstiyorsan kurtar beni ama istiyorsan da kurtarma.
Tamam ki. Yavaş. Yavaş kardeşim.
Ben öldüm. Her şey sana bağlı. %99 alamayacaksın ama yine sana güveniyorum. Helal. Kanka BH geliyor mu?
Lan! Neyse ayrıl.
BH fight atalım mı seninle?
Olur.
Tamam. Oluştura bas aç. Kreatiften ayrıl. Ses sesi bana az geliyor ya. Şunu şeyi arttıracağım herhalde. Sohbet sesini. Yayına da az geliyor mu Mete? Ses düzeyi 100 aslında ya. Ses düzeyi 100 aslında. Neden öyle oluyor? Neyse. Bana oyunun sesi falan az geliyor.
Sen dolabın videosunu yapmıyorsun.
Yaparım. Ama çok kostüm yok. Kazma falan da yok. Yani her şey Battle Pass neredeyse.
Ama boş ver oğlum. 3 like gelsin atacağız dedin, atmadın.
Öyle bir şey dedim mi lan ben hatırlamıyorum ki.
Dedim, bir önceki videoda dedim.
<laughs> Ne, hangi videoda?
En son attığım videoda dedim kanka izliyorum ben hepsini de.
Ha. Som altın videosu mu?
Hatta yorum attım. Gel.
Aç bir sen de vs atalım. Burada Mercan Mabedi temalı bir yer yapmışlar böyle. Güzel olmuş.
Haktan alıyorum. Haktan bana şey diyor. 9-1 yediğini unutma, unutma. Aga, ilk başladığımda bak Haktan'ı yeniyorum diyor bana.
Ne diyor? Ne diyor?
9-1 yediğini unutma.
Oğlum geçmiş geçmişte kalmıştır yani.
Geçmiş yani önemli olan geçmişte nasıl oynadığın değil, şimdi nasıl oynadığındır.
Evet. Mesela 12. sezon oyuncusu bence kötü oynuyor.
Sen Marvel sezon oyuncusun değil mi?
Hayır. Bir önceki sezon.
Aquaman mi?
Ya. Mandalorian sezonunda lan.
Ha, iyi, bayağı gelişmişsin. Sadece altın pump altın araya alalım. Mini de alabiliriz istiyorsan ya da vantuz atar.
Yine almayalım.
Vantuz?
Erman'ın son videosunu izleyen ben. Oğlum mobil bu çok iyi ya.
Ben açarım.
Ya. Şöyle çıkanlara gıcık oluyorum. Sadece merdiven çıkıp bir süre sonra geri dönüp boks atıyorlar. Niye? Yani niye?
Ben hayal alamıyorum ki.
Aga nasıl bıraktın? Aşağı mı düştü?
Hayal alsam şey yapacağım da.
Ne? Ha, oh. Ay aldım, hayırlı olsun.
Aa, aşağıya düştüm yanlışlıkla. Low'dayım.
Geliyorum. Boks yap.
Ha, attım. Yemezler.
Tampon 32 vurduğu an. Tampon 34 vurduğu an. Ben biraz klası yapan ben. Daha doğrusu atmaya çalışacağım. Lan!
Ben yine low'a düşüyorum. Nedense bugün bir low'a düşeslerim var. Düşeslerim var.
Kaç canım var lan? Kaç canım var Arda?
70.
Evet.
5'te bitiyor mu?
Tamam.
Helal olsun bu arada. Güzel vurdun. Ama öyle boksa girme taktiği biraz şey oluyor. Bu sefer sen aç bu arada.
Bende ping mi var biraz? Sen kaç pingle oynuyorsun? Ben şu anda 50 pingle oynuyorum da.
Ben de 50-60 oynuyorum yani. 40-56.
Türkiye'de zaten ortalama öyle. Nasıl vuruyorsun ya? Abartma.
Aynı verdim ben. Açık verirsem öyle bir yerim ki AR'yle. Siz bu tarz PlayStation oyuncuları sadece... Ya!
Aa, low'dayım.
Canının kaç olduğunu öyle böyle merak ediyorum ki.
Box like a fish.
Biraz geç geliyor sanırım. Nasıl diye ben oynayabilir miyim?
Tamam dur oğlum, kahvaltını yaptın mı? Tamam birazdan oynarsın. Benim buradan Haktan'a dönmüşlüğüm var yani. Haktan bana 3-0 atmıştı, ben oradan dönmüştüm. Ama bakalım sen de dönebileceğim mi?
Lan!
Ben biraz geç başladım ben de.
Çık çık çık. Peki ben açmadım.
Abi neden lova düşüyorum? Bugün bende build'lerde bir sıkıntı var.
Dışarıda mısın?
Evet.
Ha. Hadi taktik uyguluyorum. Aga be, bu taktik işe yaramadı.
Ne? Nasıl vurdun?
Oh.
Oğlum dur. Ege ile baş başa yapacağız da. Aç. Hadi.
Flying you
Lan!
I shouldn't let go with your heart on like a pepper in
Oo. Sen Arda sen haktan alıyor musun?
Yani arada yani bir eşitiz.
fire.
Box'ta ben alıyorum. BH'de o alıyor.
Aynen, ben de boks seviyorum. Bir de boks atarız onu.
Ben etlerde iyiyim. Ve benim en iyi kullandığım silah yay.
Ben aga
Neden bilmiyorum.
ben de çok güzel kullanıyorum. Mete.
Bok yedim.
Bosses.
Bir tane kalkan daha al.
Get it.
Aga be. Lan aşağı düşüyorum. Bak. Bak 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 bak.
Kaç yedin?
10.
Your heart won't like a pepper. You flag a
Hay Allah. Hiçbir zaman gaza gelip lova inme bak.
Rockstar and move
İyi oynuyor mu ya?
Your heart won't like a you fly.
Abi çok az canım var ya. Low'dayım.
Oy açılmışsınız siz de ya.
Aga korku sana çıkmıştı. Bak önceki tur merdivenden dolayı öldüm. Diyecektim.
Smell like another no papa, get together. I should know that the better your heart won't like a pepper. You fire
Oh ne?
you are
Sıfır gitti. Sıfır gitti. Kaç canım var ki? Arda kaç canım var? Ben de söyleyeceğim. He?
Söylemek istemiyorum.
Ne dedi?
Kaç canım var dedi.
Nerede olduğunu gram bilmiyorum. Ulan! Rüzgar. Bir dakika, bir dakika Rüzgar'ı da alacağım.
Katılıyorum Kreatif'e. Kanka öğretmen şeyden neydi onun adı? Boş ver ya. Sesim geliyor mu? Box fight mı oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Evet.
Vs atıyoruz.
FH.
Kesinlikle Arda kazanır. Kesinlikle. Bunun garantisini verebilirim.
O yeniyor bu arada 3-0.
Harbi mi?
Ne?
<laughs> Aha Arda rahat sen Arda.
Valla. Bugün bir bulsizliğim tuttu o yüzden.
Ay!
Yoksa alıyordum.
Eğimsiz Arda.
Arda.
Eğimsiz Arda.
Bekle şu boyutları sıfırlayayım da öyle boka gireceğim.
Eğim çok Arda.
Bekle şu boyutları sıfırlayayım.
Kanka ben de katılayım mı?
Abi tamam. Devam. Yok yok. Biz zaten şimdi çıkarız. Devam.
Kanka ben katıldım çünkü bile kreatife.
Ben.
Box fight açalım mı?
Bekle.
Abi box fight süper yani. Kim bulduysa helal olsun diyorum.
Allah. Bekle, şu vs 5'te bitiyor zaten. Sıkıntı yok şu anda.
Abi 900 pingim var, 900 pingim var. Abi üçlü falan girsek benim çok pingim oluyor üçlü ya.
Tamam bekle lütfen.
Kanka Tuna.
Lan nerede bu?
Kanka box fight. Nereden açalım?
Oh!
Ah be! Ah be! Nasıl o senin üstüne gelmedi ya?
Çok çekişmeliydi bu tur var ya.
Hayır. Hayır.
Hadi hadi ya.
Hayır.
3-1.
Şimdi box fight bitiyor.
Bir dakika dur.
Hadi. Abi çok pingim var. Bu ping adam sinir hastası eder.
Aga izle.
Aman ya.
VS izle. İzleme moduna geçebiliyorum. İzle. Gel izle.
Abi bu. Abi var ya Ege dedi ki kanka senin gibi pingim olsaydı ben şu an oyunu silmiştim dedi Ege.
Fight'ta çok bir çekişmeli bir an var.
Abi ping nasıl düşürülür?
Exit lock kullanabilirsin.
Herkes ayrı aldı.
İnternet güçlendirici alarak.
Exit lag ne?
O nasıl bir şey ya?
O nasıl bir şey ya?
Arda'nın dediği ne kanka Arda ne?
O ne lan? O ne lan? Ne diyor lan?
Ama niye lan çok sıkıntı. Abi bu ne?
O 100 tam 100.
4-1 oğlum daha bitmedi.
5-1, 5-1.
5'te 5'te 5.
5 oldu eminim.
Hayır oğlum bak 4-1 yazıyor.
Abi 900 ping. Abi
Kapı gibi.
Bir tane almış.
kanka 900 pingim var çok gıcık ya.
5 olan mı kazanıyor? 5 olan mı kazanıyor ya?
Evet.
Ama ben sizi şu an anamince bekliyorum.
Hayır böyle bir hata yapamam.
Ben low'dayım.
Kanka bu turdan sonra çıksanız da box fight açacağım diyorum.
Tamam bakalım.
Abi box fight öndeki en güzel ne?
Your heart won't like a bird.
No watch guys.
Hayır ya.
Red vs Blue ne kanka?
Bayağı alma. Oğlum can mı bastın?
Mr. Fena vurdunuz ama o biraz daha fena. Vurdu galiba bir fenalık. Çekti üstüme. Aba baba.
Arda yeni sezon gelecek. Ne düşünüyorsun sezon sonra?
Bilmem.
Evet. Arda'nın düşüncelerini alıyoruz şimdi.
Ya balını senin ben balını ya. Senin ben balını.
Kanka hadi box
Bekle oğlum bekle. Bekle ben kazanıyorum bekle.
Kanka 5 olmadın mı?
Hayır, 4-2.
Hayır 4-2.
Kanka ben de katılayım da merak ettim. Ha ben de katılayım mı merak ettim şimdi.
Ha, katıl. Katıl da izle.
İzleyici olacağım zaten.
İstersen yayını kapat.
Sakın bu itleri sıfırlama.
Arda yayın mı açtı kanka?
Kanka sakın bu itleri sıfırlama.
Evet.
Rüzgar.
Exit like
Kanka ben de şurada kendi halimde buz yapayım mı?
exit.
Yap hadi.
Rockstar
Aga alt kırma yok.
Kanka ben de kendi halimde build'imi geliştireceğim.
Arda alt kırma yok. Hadi bize.
Abi var.
Düşüyorum. Neden düşüyorum? Çıldıracağım.
Box yap geldim.
Ama niye?
Birisi daha geldi.
Rüzgar.
Ben iki tane ayak sesi çıkıyor bende ya.
Ben şurada trambolinde zıplayacağım.
Hanginiz Arda, hanginiz?
Aynen, ben de karıştırıyorum onu ya.
Rüzgar.
Ne oldu? Bartu ile Batur'u mu karıştırıyor?
Hayır. Ay, ping var, ping var.
Eminim Arda'nın canı daha az.
Trambolinde zıplıyor hem evet.
113 ping. Ping ping ping
Arda ping var da kanka 91
Abi kim yenecek acaba?
ping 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 ping
Çok merak ettim ya.
Kanka bu VS'yi ben alacağım.
Abi Ege alır, Ege alır, Ege alır.
ping ping. Better, but the better
Arda sen de sanki bağ söylüyorsun.
smell like a couple noodles.
Uy, box like a fish.
Ya senin ben balını ya. Balını seveyim.
Shit on.
Çıktın mı?
En azından çok ezilmeyeceğim şimdi yani. Sen şu anda alırsan bu turu çok ezilmiş olmayacağım. 5-3 çok kötü bir skor değil ya.
Gotta get the
Bunu alırsam
Oğlum ben niye seni orada bekledim?
weather.
Ha söyle Arda.
Ama siz nasıl 90 attınız ya?
Papa, your body
Arda bir şey söylüyordun. Ne diyorsun?
ne oldu?
Bu arada sen diyordun. Ne oldu oğlum?
5-3 yaparsam yani şimdi anda sen alırsan bunu şey oluyor. En azından çok ezilmiş olmayacağım.
Aynen aga.
By the way.
Smell like a noodles.
Ya bence yenileceğim ya. Hep böyle harfle geliyorum sonra yeniliyorum.
Uf, çok iyi ya. Bu arada low'dayım. Yanlışlıkla düştüm. Ben sürekli düşüyorum her tur.
Lan hangi box? Arda hangi box?
Kanka 90 atmayı çözmeye çalışan ben.
Tek vuruşluk canım var.
Kanka şu an kendimce buz yapıyorum.
Kanka bu arada kendimize build yapan benim. Rastgele build'ler koyuyorum.
Ah be.
Oley. Çok net build yaptım bu arada.
Abi. Ver abi.
Bir dakika, bir dakika. Sende wallhack mi var?
Evet.
Oğlum nasıl vurdun?
Aga bak gel sana göstereyim o pozisyonu bak.
Gel göster.
Şuradan. Gel gel. Şunları gidelim. Şöyleydi. İçeridesin. Geç içeri.
Ama birinize sniper atacağım.
Geç içeri geç. Şu pencere açık değil. Aynı şekilde dur.
Ya birinize sniper atacağım.
Bak böyle.
Gördüm.
Kanka buradaki şeye sniper atmak istiyorum birinize.
Neyse hadi boksa girelim ya.
Ha?
Abi bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Yok.
Bir dakika durur musun?
Abi bir dakika, bir dakika. Şu an bakmıyorum.
Tamam tamam.
Şu an dürbünle bakmayacağım. Arda'yı vurabilecek miyim? Şu an dürbünle bakmıyorum. Bir dakika. Arda. Kanka bir dakika. Şu an dürbünle bakmıyorum.
Hadi en azından izlemiş gibi hissetmezsin hadi ver.
Arda'yı vurabilecek.
Hadi ver.
Oğlum ne diyor?
Kanka.
Hadi ver ya.
Oğlum baban seni çağırıyor.
Arda bir dur kanka.
Hadi kahvaltı
Arda.
Yaptım.
yapmıştın.
Babam telefonunu istiyor sadece. Ver ya.
Telefonda mı? Ha.
Evet Arda ver. Ya ver.
Abi sen telefondan gelsin olmaz mı?
Hayır Arda.
Ay ya al oyna ya. Ben kapatıyorum. Görüşürüz.
Niye?
Ben Mete oynayacak.
Oğlum sen niye oynamıyorsun?
Bak.